Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu yeni videoda size yeni hayvanlar tanıtmak istedim. Kanalda bayağı bir hayvan göstermiştim ama bir senedir video gelmedi. Şimdi yeniden başlatmak istedim bu kanalı. Kanalda da iki tane yeni hayvan göstermek istiyorum size. Şimdi kamerayı buraya bir sabitleştireyim, ondan sonra da beraber bakarız. İlk olarak kanaldaki hayvanların hepsi olmadığı için yeniden hayvanlarla başlıyoruz. Yani şu anlık iki tane yeni yılan aldım. Bu iki yeni yılanı göstermek istiyorum ilk olarak. Yılan bakım videosu yaparız. Başka sürüngenler de gelebilir. Başka egzotik hayvanlar. İlk olarak bir tane burada var. Bir tane de burada var. Arkada. Birazdan gösteririm o arkadaki yılanı. İlk olarak burada bir tane corn snake'imiz var. Bunu size gösteririm. Hem yılan bakımı nasıl teraryum yapılır onların hepsini de göstermek istiyorum yakın zamanda. İlk olarak ama bu teraryum bu. İsmi Lotus. Buraya ondan yapıştırdım bir tane. Normal torf koyduk. Bir tane saklanma alanı var. Bir tane de su kabı var. Yeşillikler falan da vardı. Ama yılanımız saklama alanına girmiş. Aa, buradan çıktı. Bunu açayım bir. Ben çıkartayım. Yılan tabi çıkmak istemiyor. Böyle. Ups. Tabi yılan nasıl yılandır diye bir video da yapmıştım. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Şu an benim yaptığım gibi yapmayın tabi. Ben sadece yılanı tanıdığım için ya da ısırıp ısırmayacağını bildiğim için böyle alıyorum. Bak buradan çektikçe öbür taraftan şey yapmaya çalışıyor. İttiriyor. İlk olarak bu bizim yılanımız. Işık altına bir göstereyim. Bu bir corn snake, daha altı aylık. Ama çok güzel bir morfu var. Kıpkırmızı gözleri var. Kendi morfu da böyle göstereyim yakından. Yandan da bakın. Çok güzel. Bunun bakımını yavrularımı, büyüklerin bakımını da gösterebilirim. Bu videoda zaten beslenmesini de yapacağız. Bir haftadır bunlar yemek yemediler, açlar. Bunu şimdilik böyle bir koyayım. Tamam, ışık sağlam böyle. Bunu çıkartayım, teraryumun kendisini göstereyim. Bu küçük bir kutu ama yılan daha yavru olduğu için ve bir de beslenmesini takip etmek için böyle daha um, iyi oluyor. Daha güzel bakılabiliyor. Buradan nasıl saklandı? Fokus ediyor mu kamera bilemedim. Ama ışığı ayarlarım birazdan. Yılanı şimdilik bir elime alayım. Size teraryumu göstereyim. Teraryumda normal torf kullandım. Bazıları peçete de kullanabiliyor. Ama o doğal olmadığı için ben önermiyorum. O yüzden bir tane çok kolay aslında yapılması. Tuvalet kağıdından aldığımız kartonu böyle koyduk. Saklayabilirsiniz. Bir arkadaş girdi de odaya. O yüzden videoyu durdurdum kısa. Ama gözüne bakın ne kadar güzel bir yılan. Bunlar e, farelerini de getirdim yani yem olarak. Onları donmuş fare veriyorum. Birazdan da yedireceğiz. Bakamayanlar varsa tabii durdurabilir.
Yılan bu suyunu da tabi doldururuz birazdan. Böyle üstüne koyuyoruz. Ve teraryumu yapılmış oluyor. Şimdi daha bir egzotik yılan geliyor. Boa yılanı. Bunu da size göstereyim. Çok güzel bir yılan. O da yavru. Tabi öbüründen bayağı büyük. Eskiden kalan eski videolarda görmüşsünüz belki. Exoterra bu. Yılanımız da burada. Yılanı görüyor musunuz? Çok güzel arkadaşlar. Bu yılanı da çıkarayım size göstereyim. Yılanı ortadan alıyoruz böyle. Platform gibi kaldırıyoruz. Bizim elimize koyduk böyle. Bir saniye. Bak bu yılan biraz daha şey hassas. Ama yüzünü gör, görmek isteyenler için. Biraz daha büyük böyle bir boğa yılanı. Bunlar iki metre, iki buçuk metreye kadar büyüyebiliyor. Bu da bir, yani birkaç aylık daha. Ha, bunu da yemini vereceğiz şimdi. Bu teraryum bunun içinde biraz küçük. Ama şu anlık böyle koydum. Tabii ki projeler daha da büyüyecek. Şimdilik böyle göstermek istedim. Eskiden kalan bir teraryum bu. Yılanlarımız hazır. Bu saklanmış bile. Boğamız da hazır. Şimdi bakamayanlar varsa tabii bakmasın bu videoya. Çünkü doğada da yani çoğu kişi yorumlara yazıyor. Ama yılanlar fare yemedi mi? Yani başka bir imkan sunamıyorsunuz onlara. Onlar fare yeme zorunda. O yüzden böyle iki tane fare yavrusu hazırladık. İlki böyle. İkincisi de böyle boyutlarına göre bakıyorsunuz. Bilemezseniz de hangi boyut vereceksiniz de. Yılanın en kalın yerine bakacaksınız. Bu yılan da aşağı yukarı burada. Fare de bu kadar kalın olması lazım. Ağzına sığmaz diye düşünmeyin. Çok e, elastiktir ağzı, yiyebilir. Ama yılan en kalın yerine baktınız mı? Bu en kalın yerindeki kalınlıkta bir fare bulursanız onu yiyebilirdir. Ona uygundur. Çok küçük vermeyin ya da çok büyük de vermeyin. Büyük oldu mu yiyemez, zarar görür. Çok küçük oldu mu da bunlar boğan yılan olduğu için boğarken çok küçük olunca kendilerine zarar verebilirler. Çok e, kaslılar için kendilerine. Teraryum biraz pis ama şu anlık böyle kalsın. Bunu da çıkaralım. Statife kameraya yerleştireyim. Oradan da ikisinin beslenmesini yapabiliriz. Faremizi aldık. Bir saniye düz tutayım. Ve asla fareyi elinize vermeyin. Çünkü yılanlar sıcaklığı görebildiği için elinizi karıştırabilir fareyle, ısırabilir, saldırabilir. O yüzden çok dikkatli olun. Şu an görüyorsunuz yılan savunma pozisyonu, yani savunma değil de saldırma pozisyonuna geçti. Hoplamaya hazır yani. O yüzden elinize dikkat edin. Arasında mesafe tutun.
Ya bunu gördüğünüz gibi elim ısırdı. Ama çok şey olmadı. Bu videoda o yüzden çok iyi bir göster gösterge oldu yılan saldırısı için. Küçük yılanlarda böyle küçük hasarlar görebiliyorsunuz. Buradan deride akmaya başladı. Bu parmağın arasına dişini soktu. Başka da hasar yok gibi. Yılana yine de faremizi verelim tabi. Biraz pis oldu. Ama saldıracaktır. Gördünüz mü? Dikkatli olun, bak yakaladı şu an. Boğuyor fareyi. Size timelapse olarak yemesini çekebilirim. Bu yılan da yemeğini yemiş oldu. Burada. Şu an köşede ışık, çok ışık olduğu için bunlar da ışığı sevmediği için biraz saklanmaya çalışıyor. Saklanma alanında geri koyarız. Yemek yedikten sonra en iyisi iki üç gün elinize almayın. Hassas olurlar çünkü. Burada görebiliyorsunuz. Aynen, şimdi bunu koyalım. Ee, tam ayrıntılı bakım videosu istiyorsanız onları da atabilirim. Bu boğa yılanı, öbürü de corn snake. İstiyorsanız piton ya da başka tür yılan varsa onlara koyabilirim. İlk olarak bunu yapmış olalım. Böyle köşeye koyalım ki. Bir saniye, biraz toprağını da böyle saklanma alanı olarak kullanıyor. Böyle koyuyoruz. Bu ısırdı şimdi. Normalde bu yılan daha hiç ısırmadı beni. Birkaç aydır var bende. İlk defa ısırdığını gördüm ama bizim hatamız. Yemek yerken de tabii karıştırabiliyorlar. Böyle saklama alanında koyduk. Arkada toprağı var. Toprağın arasına giriyor. Orada saklanıyor. Su tası da var. Tabii biraz küçük ama şu an idarelik bunu kullanıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar Lotus'a. Lotus, bunu açalım böyle. Önceden bakmıştık. Yine bakayım bir. Aynen, saklanma alanına girmiş. Aslında öyle çok rahatsız etmeden yemeğini vermeniz lazım ki çok strese soktuğunuz mu yılan yemeyebilir. Faresi de burada hazırda bekliyor. Bayağı soğumuş çünkü bayağı beklediğimiz için. Bunu da böyle tutayım. Bir saniye, tam sabit olsun. Hemen çıkmaya başladı. Biraz oynatabilirsiniz de. <laughs> Bu da elime zıplıyormuş.
Bu kadar yeter. Bak arkaya geçiyor hoplamak için. Tamam. Bunlar daha az yiyor. Bak tam boğmuyor. Daha küçük olduğu için. Biraz da yakından çekelim. Bak bıraktı fareyi. Şimdi kafasından yemeye başlıyor. Koan sinekler genelde zaten çok hızlı yiyen yılanlardır. Timelapse çekmeme bile gerek yok. Görüyorsunuz hareketlerini. Yılanımız bayağı acıkmış. Deseni o kadar güzel ki bu yılanın. Aslında çok hareket etmek iyi değil yılanlar yemek yerken. Korkabilirler. Bu yılanımız da yemeğini yedi. Görebiliyorsunuz hareket etmeye başladı. Fare. Dur şimdi ısırılmayalım yine. Ama fare buradan göstereyim. Tam burada. Şuradan geçiyor arkasına. Parmağınıza çok oynamayın yoksa ısırabilir. O yüzden en iyisi saklama alanını geri koyalım. Şimdi rahat bırakalım. Hop. Şimdilik böyle koyuyorum. Biraz sakinleşince daha da düzene sokarız ama şimdilik kalsın böyle. Ve video bitmeden önce ilk olarak ilk videoda böyle bir yılanları tanıtmak istedim. Tabi başka hayvanlar da gelecek. Eskiden videolara bakanlar varsa ya da Instagram'da takip eden varsa biliyordur tabi ne kadar çok hayvan olduğunu. Burada yılanı su içerken görebilirsiniz. Aynen. Ama tabi iki yılanlar da burada. Başka sorularınız varsa ya da video istekleriniz varsa atabilirsiniz. Ve bellek doldu arkadaşlar. Onun da bir çözüm bulacağım bir dahaki video. Ama şimdilik bu video için bu kadardı. Baktığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahakisine inşallah görüşmek üzere.